Değerli arkadaşlarım merhabalar. Bugün sizlerle sevgi, aşk ve ruh eşi üzerine his yüklemeleri yapmak istiyorum. Her birinize katkı olsun. Şimdi bu his yüklemelerin sizlere daha iyi etki edebilmesi için birlikte bir meditasyonla başlayalım ve her birinize teta seviyesinde bu his yüklemelerini yapalım. Şimdi gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve aldığınız nefesi yavaşça verin. Bu şekilde birkaç derin nefes alıp vermeye devam edin. Evet, tekrar derin bir nefes alın. Yavaşça nefesinizi verirken kalbinizde merkezlenin. Kalbinizdeki o güzel enerjileri hissedin. Ve daha sonra bu güzel enerjinin vücudunuzdan yeryüzüne doğru indiğini hayal edin. Yeryüzünün bu güzel enerjisinin dönüştürücü etkisiyle her iki ayağınızın tabanından yukarıya doğru bir enerji yükseldiğini hayal edin. Ve kök çakranıza geldiğinde bir enerji topu oluşturduğunu hayal edin. Bu enerji topu başınızın üzerine doğru yükseliyorken sizlerin tüm çakralarını dengeliyor. Kök çakranızı, sakral çakranızı, mide çakranızı ve merkez olan kalp çakranızı da şifalandırarak boğaz çakranıza doğru yükseliyor. Üçüncü göz ve tepe çakrasını da dengeleyerek ve hizalandırarak en iyi ve en yüce şekilde başınızın üzerinde bir enerji topu oluşturuyor. Bu enerji topuyla birlikte enerji topunun kristal renginde veya sizlerin hayal ettiği bir renkte olan bu enerji balonunun içine girin. Bilincinizle birlikte yükselmeye başlayalım. Hadi bakalım en iyi ve en yüce şekilde dünyanın dışına doğru, evrenin boşluğuna doğru yükseldiğinizi hayal edin. Ve beyaz ışıklar boyunca yükselin, yükselin, katmanlarca ışıklar boyunca yükseliyorsunuz. Ve karanlık bir bölümden geçtikten sonra tekrar beyaz ışıklardan yükselin, yükselin. Sonra altın sarısı, altın tozlarının olduğu seviyelerden de daha da yükselin, yükselin. Gökkuşağı renginde Jölemsi tabakalardan da geçerek daha da yükselin ve şu anda en iyi ve en yüce şekilde sizlere doğru yansıyan incimsi beyazlığında ışıkların olduğu bir kapı olduğunu fark edin ve o kapıdan geçin. Kendinizi tamamen Yaradan'ın koşulsuz sevgisine bırakmanın nasıl bir his olduğunu, sevginin Yaradan tanımını, aşkın Yaradan tanımını bilmek ister misiniz? Benim söylediğim her olumlamaya ve söylediğim her his yüklemesine evet dediğinizde en iyi ve en yüce şekilde Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle birlikte sizlerin tüm hücresel hafızalarınıza yükleniyor olacak. Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle birlikte şu anda bir ruh eşinden sevgi alıp kabul etmenin nasıl hissettirdiğine dair Yaradan tanımına sahip olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Ruh eşinizle birlikte sizler de sevgiyi nasıl alıp nasıl vereceğinize ve nasıl kabul edeceğinize dair Yaradan tanımını ve Yaradan bakış açısını bilmek ister misiniz? Kendinizi nasıl seveceğinizi bilmek ister misiniz? Aşık olduğunuz biriyle nasıl iletişim kuracağınızı bilmenin Yaradan tanımını bilmek ister misiniz? Yaradan'ın ruh eşi tanımını biliyorum ve anlıyorum. Yaradan'ın bir ruh eşine güvenme tanımını biliyorum. Yaradan'ın bir ruh eşini sevme tanımını biliyorum. En uyumlu ruh eşine sahip olmanın nasıl hissettirdiğini anlıyorum. En uyumlu ruh eşi için hazırım. Günlük hayatımı başka biriyle nasıl yaşayacağımı biliyorum. Bir ruh eşine sahip olmanın mümkün olduğunu biliyorum. En uyumlu ruh eşimi nasıl tanıyacağımı biliyorum. Başka birine nasıl saygılı davranacağımı biliyorum. Bir insandaki en iyiyi nasıl ortaya çıkaracağımı biliyorum. Kalbimi doğru kişiye nasıl açacağımı biliyorum. Bir ilişkiye nasıl adanacağımı biliyorum. Ruh eşimden nasıl adanma kabul edeceğimi biliyorum.
Duygularımı ilişkideki diğer kişiye ifade etmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Bir ilişkide duygularımı nasıl ifade edeceğimi biliyorum. Ruh eşime güzel görünmenin nasıl hissettirdiğini anlıyorum. O özel kişi için gerçek güzelliğimin parlamasına nasıl izin vereceğimi biliyorum. Başkası tarafından sevgi ve sevinçle davranılmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Yaşam arkadaşım tarafından sevilmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Yaşam arkadaşım tarafından ne zaman sevileceğimi biliyorum. Yaşam arkadaşım tarafından nasıl sevileceğimi biliyorum. Günlük hayatımı yaşam arkadaşım tarafından sevilerek nasıl yaşayacağımı biliyorum. Sevgiye dayalı bir ilişkiye sahip olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Bir ilişki içinde olmak için olduğum kişiden vazgeçmeden yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Birini nasıl tamamen ve bütünüyle seveceğimi biliyorum. Nasıl sevgi verileceğini biliyorum. Yüzleşmeyle en yüce ve en iyi şekilde nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Hayattan korkmadan nasıl yaşayacağımı biliyorum. İlişkilerde suçluluk duymadan nasıl yaşayacağımı biliyorum. Yaşam arkadaşım tarafından sevilmenin mümkün olduğunu biliyorum. Bir ilişkide nasıl esnek olunacağını biliyorum. Bir partnerla güvende olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Birisine hükmetmeden birlikte nasıl yaşayacağımı biliyorum. Geçmiş ilişkilerimi tekrar etmeden nasıl bir ilişkim olacağını biliyorum. Birini babam haline getirmeden nasıl ilişki kuracağımı biliyorum. Ruh eşimle ilişkimi nasıl sürdüreceğimi biliyorum. Ruh eşimi olduğu gibi sevmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum.
Ruh eşimi niçin, kim için ve olabileceği her şey için nasıl seveceğimi biliyorum. Bir ruh eşine adanmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Ruh eşim tarafından duyulmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Ruh eşimi en yüksek potansiyeline nasıl getireceğimi biliyorum. Ruh eşimle olan ilişkim aracılığıyla nasıl bolluk yaratacağımı biliyorum. Varlığımın tümünü başka biriyle paylaşmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Bu yaşamda nasıl bir ruh eşi yaratacağımı biliyorum. En uyumlu ilahi ruh eşime nasıl sahip olacağımı biliyorum. Kendimden vazgeçmeden kendimi, günlük hayatımı nasıl yaşayacağımı biliyorum. Başkalarına gücümü devretmeden nasıl yaşayacağımı biliyorum. Duygularım, düşüncelerim, inançlarım, görüşlerim, fikirlerim, davranışlarım ve diğer insanların arasındaki farkı biliyorum. Duygularımı, düşüncelerimi, inançlarımı, görüşlerimi, fikirlerimi, davranışlarımı diğerlerininkinden nasıl ayıracağımı biliyorum. Kendimle bağlantıda olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Enerjilerini uygunsuz bir şekilde kullanmadan başkalarıyla nasıl bağlantı kuracağımı biliyorum. Yaratıcının karşılıklı bağlılık tanımına sahibim. Birbirine bağlı olmanın nasıl olduğunu biliyor ve nasıl hissedildiğini anlıyorum. Canlı olmanın ve kendimi herhangi bir şekilde incitmeden hissetmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. En yüce ve en iyi şekilde cinsel olarak var olmanın nasıl, ne zaman olduğunu ve nasıl hissedildiğini biliyorum. Cinsel olarak çekici olup en yüce ve en iyi şekilde nasıl güçlü hissedeceğimi biliyorum. Cinsellikten de vazgeçmeden cinselliğimi nasıl onurlandıracağımı anlıyorum. Dengeli olup cinsel olarak da çekici olmaktan keyif almanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Cinsel olarak çekici olduğumda her şeyin yaratıcısının beni koruduğunu biliyorum.
Cinsel olarak çekici olduğumda duygularımı göstermenin nasıl olduğunu, nasıl hissedildiğini ve güvenli olduğunu biliyorum. Cinsel olarak çekici olduğumda düşüncelerimi ve gerçeklerimi en yüce ve en iyi şekilde nasıl ve ne zaman ifade edeceğimi biliyorum. Sizlere bu hislerin yüklenmesini isterseniz hepsine birlikte tek tek evet deyin. En iyi ve en yüce şekilde sizlerin tüm seviyelerine, tüm hücrelerinize, hücresel hafızalarınıza, bedeninize, auranıza, yaşam alanınıza en iyi ve en yüce şekilde yüklensin. Şu anda tüm bu hislerin sizlere yüklendiği için Yaradan'a teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun.